Selam. Babacığım. Kaldırabiliyorum anne.
Devletimizin bugün 4 saatlik vermiş olduğu izinde oğlumla beraber 14 günlük süreci atlatmış bulunmaktayız. Bu 4 saatlik sürede de izin süresinde de oğlumla parka gittik. Biraz parkta oyun oynadık. Diğer abileriyle birlikte top oynadık biraz. Bu evdeki sıkılma sürecinde bu 4 saatlik izinde atlatmış bulunuyoruz. Çok şükür gayet iyiyiz. Mecbur kalmadıkça herkesi evinde kalmaya davet ediyoruz. Bu süreci hep birlikte el ele atlatacağız inşallah. Parkta salıncağa bindik Ömer'le birlikte. Tatlaravelli'ye bindik. Kayıncaktan kaydık. Biraz oralarda oynadı falan. O şekilde parkta bir zaman geçirdik.
Parkta oynadık.
Ne oynadınız babanla? Futbol mu oynadınız?
Kaydık de.
Kaydık. Tarolin.
Oraya bak.
Zevkli miydi?
Evet. Evet.
Evet.
Özlemiş misin sokağa çıkmayı?
Evet.
Evet. Yavaş yavaş.
Teşekkürler. Elinize sağlık. Sağ olun. Hadi gidiyoruz abi.